Asıl toplanma sebebimizi anlatmak istiyorum. Türkiye'de bedestenlerin ve tarihi çarşıların bir federasyonu var. Geçen e, Enginar Festivali'nde biz Tarihi Çarşılar Federasyonu Başkanı Muhsin Yıldırım Beyefendi'yi e, Urla'mıza davet ettik. Tabii buna vesile olan çok önemli bir e, değerli abimiz var. Öncelikle size onu tanıtmak istiyorum ben. Yıllarca Fenerbahçe'ye kök söktüren hakemlerimizden Hasan Ceylan Beyefendi. Eski hakemlerimizden. Bizi Tarihi Çarşılar Federasyonu'yla tanıştıran, buluşturan ve Malgaca'nın, Arasta'nın, bununla beraber Zafer Caddesi ve e, Sanat Sokağı'nı da içine alacağımız büyük bir projelerimize destek olduğu için ve bu yolu açtığı için kendisine gerçekten çok minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bundan bir buçuk iki ay önce derneğimizi kurmak için bir mücadeleye giriştik. Buradaki esnaflarımızı tek tek dolaştık. Urla'nın en eski tarihi ve hepimizin hatıraları olduğu bir Malgaca pazarımız ve çarşımız var. Bununla beraber Bedesten'i andıran Arasta var. Ben dahil birçok insanın çocukluğu geçtiği, burada pazarın kurulduğu ve Urla'nın en önemli yerlerinden bir tanesi olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. Şimdi Selçuklu zamanından beri, bu arada ben konuşmayı çok severim, ee, ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk A V M'leri camilerin etrafına bedestenler olarak yaptığını hepimiz biliyoruz. Ve Türkiye'de yaklaşık yetmiş küsur tane bedesten var. Anıtlar Kurulu ve Kültür Bakanlığı bu bedestenlere ve tarihi çarşılara destek veriyor. Bugünlerde de Urla'mızda e, bu Tarihi Çarşılar Federasyonu'na katılmamızdan dolayı tüm federasyon e, üyeleri bizi biliyor, tanıyor. Biz kendimizi daha iyi tanıtabilmek için bu Malgaca Pazarı'nın bu görüntüsünün çok daha güzel, daha modern bir hale gelebilmesi için, yeşillikler içinde olabilmesi için, müzik olması için, gece ışıklandırılabilmesi için, açık hava müzesine getirebilmek için, herkesin bir araya gelebilmesi için bu derneği kurmuş bulunuyoruz. otuz altı tane kurucu üyemiz var. Başkanımızı ben buraya davet etmek istiyorum. Sayın Kemal Tabak abimiz, sizi buraya alayım lütfen. Derneğimizin kurucu başkanı kendisi. otuz altı üyeden sonra tabii bu Tarihi Çarşı Derneği'nin, Tarihi Urla Tarihi Arasta ve Malgaca Derneği'nin otuz altı kurucudan sonra ilk birinci üyesini tekrar alkışlarla aramıza çağırmak istiyorum. Mehmet Türk abimizi. İkinci üyemiz de ikinci üyemiz de Mesut Kıpkıp İbrahim Bey. Mesut abimize çağıralım. İki abimizi de hepinizin gözünün önünde, gözünüzün önünde ilk üye yapmak istiyoruz. Başkanım.
Malgaca.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Evet, ilk üye Mehmet Tört abimizi.
Sen imzayı at. İmzanı atma. Kimliğini gönder, ben kaydedeceğim.
Evet. Şimdi Mehmet abi sadece şunu söyleyeyim. Kaç senedir buradasın?
kırk dokuz.
Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Mesut Bey siz?
Abi ben bin dokuz yüz altmış yok elli dokuz senesini hatırlıyorum yılbaşı.
Yani altmış bir
elli beş, elli beş doğumluyum. bir Ocak. Pardon üç Ocak. elli dokuz senesini hatırlıyorum. Sen hesapla bilmiyorum işte.
altmış desen kırk, altmış iki, altmış üç sene.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Açıklamalar gerçekten tamam, bitti.
Benim Mehmet abimle fotoğraf alalım. Hayırlı olsun. Başkanımla beraber bir fotoğraf alalım. Siz olmadan biz bir şey yapamayız. Baştan söyleyelim.
Ben getireceğim geri.
Öncelikle tüm esnaflarımıza ben hayırlı uğurlu olsun olmasını diliyorum. Urla'mıza değerleri korumak için tabii ki Büyükşehir Belediyesi olarak biz de e, elimizden gelen e, tüm desteği e, vereceğiz. Şimdiye kadar da Urla'ya e, desteklerimiz e, hep sürdü. Bundan sonra da sürecek. E, biz her zaman esnafımızın, e, Urla halkının yanındayız. E, Tunç Başkanımız e, buna duyarlılık gösterecektir. O kentlerin tarihine, geçmişine e, her zaman e, hepimizin duyduğu gibi o da büyük bir e, saygı duyuyor, değer veriyor. O anlamda e, biz de elimizden gelen desteği tabii ki e, seve seve vereceğiz. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başka? Şimdi bir de tabii Urla'da bildiğiniz gibi Urla Gönüllüleri Platformu kuruldu. Burada çok değerli insanlar var aramızda. Urla Gönüllüleri Platformu adına da ben Hadi Başkan'a söz vermek istiyorum.
Malgaca, Urla'nın tam merkezi. Yaklaşık yedi yüz yıldır Türkler buraya geldiğinden beri Malgaca'yı merkez olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla bu derneğin kurulması bizler için çok önemli. Merkeze geri dönüyoruz. Hep beraber burayı yüceltmek, güzelleştirmek, Urla'nın tarihi merkezini daha yukarıya taşımak için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize hoş geldin diyor, teşekkür ediyorum.
Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam.